Merhaba arkadaşlar. Evet, Hyundai i yirminin kafa ayarı için video atmıştık. Şu an aracı söktük. Evet, sizlere aracın nasıl bir kaportadan, boyadan çıktığı halini göstereceğim. Bilmiyorum arkadaşlar. Ya ustalarda hata var ya da araç sahiplerinde hata var. Hani nasıl bir işçilik, nasıl bir pazarlık yapıyorlar bilmiyorum. E, arabalarımıza yazdık. Herkes arabasını iyi yapmak ister ama ustalardan mı kaynaklanıyor, parçalardan mı kaynaklanıyor bilmiyorum. Evet, Hyundai i yirmi aracımızın evet önünü söktüm. Arkadaşlar, tamponumuz hem hışır hem de kardeşimiz buralara Dyson'ı sıkmış. Evet, burası tamponun birleştiği nokta. Tamponun eski halini görürseniz videoyu, buraya parmak giriyordu. Sıktığı silikonlar dışarıdan gözüküyordu. İkincisi, farın alt braketi eksik. Far langur lungur oynuyordu. Bakın şöyle arabanın önü. Burada var far alt braketi ama bunun da şu tırnağı kırık. Şunun gibi tırnağı olacak geçme. Hyundai Era'larda ve Hyundai'larda çoğunda böyle geçmedir farı. Braket oynadığından dolayı far da oynuyor. İşte aracımız bu şekilde. Aynen buraya bu şekilde işlem yapmışlar yine. Tampon braketi yok. Braketin yerine Dyson sıkmışlar. Dyson sıkabilirsin arkadaşım. Ama ilk önce braketini bir al. Araç sahibine söyle. Braketi alsın. Tık tık kitap gibi otursun. Bu şekilde bir işlem varılmaz. Çünkü niye işlem varılmaz? Ben bu tamponu sökerken sağını solunu bozdum. Yani burada üç yüz beş yüz bir milyonluk bir tane braketin hatası hem boyayı bozuyor. Bakın hem çamurluğu da bozdu. Çünkü bunu kazımak zor. Bakın çamurluk da bozuk. Hem de mide bulantıyor. Sökmesi takması zor. İster tamirciye git, ister elektrikçiye git. Tampon söküleceği zaman beş dakikalık bir işi aha böyle bir saat içinde sökülüyor. Ondan sonra ne oluyor? Tamponumuz bozuluyor. Tekrar tampon boyanacak, tamir olacak. Burayı ben bağladım. Sırt kelepçeyle şimdilik. Amortisörümüz oynuyordu, ses yapıyordu. Şu an tertemiz oldu. Arabanın daha kafa ayarına geçmedim. Arabamızda öyle büyük bir kaza yok. Ama yapan arkadaşlar sağ olsun. Nasıl yaptıysa.
Anasını ağlatmış. Bilemiyorum, ustalarda mı hata var yoksa araç sahiplerinden mi hata var? Araçlar hep hışır çıkıyor. Bu arabanın tamponu. Bakın size tamponu göstereceğim. Öyle bir sistem yok. Adam oraya silikonu sıkmış. Ama nasıl silikonu sıkmış? Arabanın hem braketi yok hem de buralar görüyorsunuz. Tamponun L parçası olması lazım. Şunun devamı olması lazım. Bunun devamı olmadığından dolayı tamir ettirmemiş arkadaşımız veya ustamız. Görüyorsunuz. Bu şekilde bir işçilik olur mu? Size bırakıyorum. Bunu yapan ustanın gözü kör olması lazım. Araç sahibinin burada hiç suçu yok ama usta demesi lazım ki kardeşim tamponun kırık, tamir yaptıralım diye. Tutsa tutsa buranın tamiri de üç yüz beş yüz tutsun. Ya. Bir şey diyemiyorum. Sözün bittiği nokta. Evet. Bu tampon nasıl otursun? Buraya silikon değil, akıllı vida atsan, Japonla da yapıştırsan bu tampon adam olmaz. Sonra araba dört dört çıkmaz, hışır gözükür. Bunlar da evet tampon braketleri, tamponu yukarı kaldıran ekipmandır bunlar. Evet, arabanın her tarafında akıllı vida. İyi ki akıllı vida çıkmış. Yoksa araç sahiplerinde, ustalarında işi perişandı. Evet, sis çerçevelerimizin montajlarına bakın. Sislerimiz Allah'a emanet. Her tarafı kaynak. Bu şekilde işçilik olmaz kardeşim. Bu tamponun yerine alınması lazım. Sislerin yenisini aldık ama bu tamponun da yenisi alınması lazım. Çünkü tamir üstüne tamir, tamir üstüne tamir olmaz. Ufacık şeyde çatlama yapar, kırılma yapar. Tamir üstüne tamir olmaz. Avrupa'da zaten böyle bir şey yok. Çok ufak bir tamir, kırık bir yer olursa tamir olur. Ama tamir üstüne tamir, tamir üstüne tamir, çarpık macun olmaz arkadaşım. Plastik malzemeye macun olmaz. Anladın mı? Ben şimdi buraları temizleyeceğim. Araç sahibine bir tane ön tampon, iki tane tampon braketi, far alt braketi iki tane, Söyleyeceğim. Bunları alacak. Tamponlarımızı sıfır takacağız. İki tane sis alacak bu arabaya. Bu şekilde böyle bir işçilik olmaz. Şık şık diye geçmesi lazım. Silikonla ya da akıllı vidayla bu iş olmaz. Her yer akıllı vida. Her yer. Evet. Her yer akıllı vida. Hayır, akıllı vida atılır. Atılmasına atılır da iyi bir şey çıksa. Araba zaten ne diyeyim? Ara, arabanın anası ağlamış zaten. Ustamız akıllı vidayı ata ata anasını ağlatmış. Ama anasını ağlattıktan sonra işçiliği becerememiş. İşçilik sıfır. Söktüğüm akıllı vidalara bak. Tamam. Biz de atıyoruz akıllı vida. Biz de atıyoruz. Yeri geldi atıyoruz ama bizim yaptığımız işçilik böyle olmuyor. Fabrikadan çıktığı gibi olacak. Şimdi bunlara güzel bir ayar yapacağım. Arabanın boyasını bozmadan. Normalde bunların hep boyası bozulması lazım. Ama boyayı bozmadan elimden geldiği kadar ayarını yapacağım. Burada eksik malzemelerimiz var. Kablo ayar lastikleri bir tane burada var. Bir tane burada var. Ama burada da olması lazım. Bu da fara basıyor. Bir şey demiyorum. Bak kardeşim, herkes sanatını gösterir. Herkes kendi yaptığı işini gösterir. Kendine yakışanı yapar. Araba boyanmış. Arabanın şuradaki şeyler bile boyalı. Fitilleri bile boyamışlar. Maske yapmaya erinmişler. Arkadaşlar, kafa ile ilgili sorunlarınız olursa beni arayın bu numaradan. Ankara Mamak Kıbrıs yönündeyim. Benim meslek kaporta ama kaporta bıraktım, sadece kafa ayarı yapıyorum. Sağ olsun ustalar sayesinde biz ekmek yiyoruz. İşimiz bu. Kafa ayarı yapmak.
Şey evdekinin hava basma yeri var mı?
Neyim baba?
Fişi. Lastiğe takıyorsun ya.
Lastiğe mi?
Kompresörün.
Evdekinde mi?
Tek köydekinde ya.
He var. Kompresöre basıyorum fişe, kompresör doluyor.
Ölçme şeyi var mı?
Var, ölçme şeyi yok. Ölçme şeyini de ben getireyim, alayım sana. Evet, videomuzu burada kesiyoruz arkadaşlar.
Hayır, olmazsa olmazsa bu sene şey yapayım.
Bitince de aracımız tekrar bir video çekip atarım.
Kömürlü kömür
Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.
kömürlü oraya diyorum bir sacına bir kapı yaptırayım.
Ha.
Oraya koruk senin o şeyi.
E, oraya bir priz çekeriz.
Priz çekeriz.
Orada istediğimiz zaman takarız. Şeyim var, havam var.